Çocuklar da itfaiye diyor ki şu an diyor bodrumdaki diyor şeyleri çıkart, vatandaşları çıkartmaya çalışıyoruz diyor. Yani hani ihmalkarlık başka bir şey değil. Gördünüz evin halini, ne yapılması gerekiyorsa yetkililerin yapmasını bekliyoruz.
Komple su mu bastı evi?
Evet efendim, komple su bastı evi.
Su dolu mu?
Boyumuza kadar su doldu. Hiçbir şey kullanacak durumda değil.
Burada
Evdeydik. Tam işe gidecektik. Yağmur yoğun bastırınca e, ilk başta fazla yoktu ama bir anda ikinci yağmurda çok şiddetli olunca artık e, kapıyı bacayı patlatınca artık e, çoluk çocuğu aldık, komşuya verdim artık.
bütün
İşe, yani Allah'tan hani işe erken kalkıp ediyoruz mesai. Yoksa uykuda olmuş olsak tabii evet.
her, her tarafı su bastı herhalde, değil mi? Şurada iz var. Şu iz e, suyun
Suyun yükseldiği seviye.
yükseldiğini değil mi?
Zaten her tarafta belli zaten çizgi yükseldi. Dolap vesaire her şey yerle bir içerisinde. İçeri de çekersiniz zaten.
Herhalde kızınızın fotoğrafı yanlış.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Götürün ürünleri.